Fenerbahçe'deki o kısa döneminde yaptığın neyi yapmadın ya da yapmadığın neyi yaptın ilk buraya geldiğinde?
Ya orada bir aslında e,
Yani bir taktik, bakış açısı vesaire hani anlamında soruyorum özellikle.
Yaklaşım.
ya orada orada benim kendi ekibim yoktu. Orada benden bir e, başkanın bir isteği olmuştu. Yani orada benim aslında kendi isteğimle, irademle mutlaka ben de bir irade koydum. Ben de istediğimi söyledim sonrasında başkana bunu.
Hı hı, tabii ki.
Ama yani orada bir hazırlığımız olmadan takımı dışarıdan gözleyerek bir göz olarak, bir yönetici olarak baktığımız takımın içine girmemiz ile burada tamamen artık derinlerinde içine girdiğimiz bir takım var. Yani orada e, kabul etmek lazım. Fenerbahçe ülkenin e, en büyük e, takımlarından bir tanesi. Ama beklenti çok yüksek. Camiada bir sabırsızlık var. E, son haftaya girildiğinde sekiz puan geridesiniz. Beşiktaş'la son dakikada berabere kaldık. Gittiğimiz deplasman maçları sonunda çok aslında ligin düşme potasında olan işte Gençler Birliği'ler, Göztepe'ler, Malatyalar, bunlara
Malatya.
Hı hı.
yeniliyorsunuz. Seyirci de yok. Hani aslında Fenerbahçe'nin en büyük gücü kendi sahasında seyircisidir.
Tabii.
Yani biz aslında o on haftalık periyotta da kötü iş çıkarmadık. Bence olabilecek en iyi senaryoyu gerçekleştirmek istedik.
İki beraberlik.
Bir mağlubiyet, iki beraberlik.
Hı, Alay mı?
Ki ben yani iki günde bir maç oynamasaydık, bırakın seyircisizliği, iki günde bir maç oynamasaydık. Biz son bir haftada altıncı günde üçüncü maçı oynadık orada. Sivas maçına çıktığımız gün bizim altıncı günümüzdü. Yani neyin acelesiydi ben bilmiyorum o sene için bitirmek adına. Yani bittiğinde lig daha iki, bir, bir buçuk hafta daha diğer Avrupa'da takımlar maç oynadılar. Yani biz niye o kadar acele ettik o sene o ligi erken bitirdik onu da bilmiyorum ben.
Sordunuz mu?
Yani bildiğimiz, duyduğumuz şeyler var ama yani orada milli takımın bir hazırlanma süreci vardı. Daha önce belirlenmiş bir süreç.
İşte,
Yöneticiler tarafından e, kabul edilmiş bir süreç. Ama tabii ki işin son noktasında üç haftada böyle üç tane takımın şampiyonluk potasına gireceği hesaplansa, bilinse kimse altı günde üç tane maç oynatmak istemezdi.
<laughs> tabii.
Tabii çarşamba şey Sivas maçı hafta içi şey
Tabii.
Hafta içi Sivas maçı.
Kayseri maçı.
Aynen, aynen.
Tabii.
Ama orada bir Malatya maçı var. Thiam'ın penaltısını Volkan Demirel'e sorduğum için sorayım. Kenarda Volkan Demirel'le Emre Belözoğlu olacak. Hani bir oyun, bir senaryo kuruyoruz.
Tabii tabii.
Ben diyeceğim ki o maçta şu ikisi olsa illa biri sahaya dalar. Hakeme falan gider, hakem de bir dakika ya bir soralım falan der diye.
Ya abi sahaya dalıyoruz, niye dalıyorlar diyor. Dalmıyoruz bak, ne gerek var. <laughs> Bizim şöyle.
Ama Volkan Demirel dalacaktı, siz değil. O çünkü ceza alabilirdi.
Hayır şimdi şöyle, biz orada zaten kenarda çırpındık. Yani o, biz onun penaltı olduğunu gördük. Ama şimdi belli bir şey var. Şimdi bir, bir oyunun yani limitleri var.
Eyvallah.
Yani ondan sonra haddi dediğimiz olayı var ya. Ondan sonrasında geçmek de istemiyorum. Ben futbolcu döneminde çok öz eleştiri yaptım. Birçok kez bunu söyledim. Çok fazla dile getirmediler bunu ama teknik adamlık olarak bu işe başladığımda istediğim şey aslında bu değil. Tabii ki de itiraz hakkımı kullanmak. Ya da işte Volkan'ın benim profilim zaten aşikar belli yani. Biz öyle kaybetmeyi seven tipler değiliz. Kazanmak için oynamayı seven tipleriz ama kaybettiğinde puan veya puanlar bir şekilde bir reaksiyonel bir tepki gösterip oyunculardan da bekliyorsunuz içeride. Çünkü artık orada teknik adam belli bir yere kadar müdahale edebiliyor.
E kaptan var içeride.
Doğru.
Sonrası oyuncular berabere kalmışsın, sarılırlar, birbirleriyle öpüşürler, kavga etmiş adam barışır. Ya futbolun içinde var bunlar. Ama ben orada o gün hakemin E, performans, genel performans kötü performans değildi. Yani o çekme konusunda, o üstüne yüklendiği pozisyon benim hala şu an gözümün önüne geliyor.
Hı? Ya VAR'a gitse ya var, mümkün değil yani.
Gitse bence, gitse bence penaltıydı. Yani net, net bir penaltıydı. Çünkü çıkarmıyor artık. İki eliyle birlikte üst, üstüne yükleniyordu.
Ben radyoda dakika skor yapıyordum. Penaltı bu dedim ya. Penaltıyı verecek ama vermedi.
Hocam şeyi merak ediyorum. Şimdi Emre Belözoğlu deyince çok büyük bir kariyer falan, onları artık konuşmayalım, geçti de. E, otuz iki yaşında Atletico Madrid, otuz beş burası Başakşehir, otuz sekiz hatta işte Eylül'de doğum günü otuz sekiz otuz dokuza doğru geçerken Fenerbahçe. Tüm bunları iyi oyunculukla değil, sanki iyi fizikle de yapabildiğine inanıyorum. O fiziği neredeyse e, yirmi yıl nasıl korudun? Yani Allah vergisi desen Flora, Florya'dan pubis geçiyor. Allah vergisi bir sürü pubis geçti Florya'dan.
Bizden de geçti.
Senden de geçti. Bir anlatsana yani, e, oradan da şeye geç lütfen. Bir sporcu gerçekten nasıl yaşamalı? Hele hele bu bilgi ortamında, bu güzel ortamda kaldı ki sen jenerasyon değiştirdin. Yani üç dört jenerasyona beraber oynadın.
Beraber oynadım. Ya, ya şimdi zaman çok değişti. İnsanlar değişiyor. Her yani önceden on beş yirmi senede bir jenerasyon geliyordu. Şimdi üç dört senede bir yeni jenerasyon, yeni alışkanlıklar geliyor. Çok yani artık dünya da değişti. Ona ayak uydurmak için mutlaka herkes kendi e, mecrasında, işinde inovatif olmaya çalışıyor. Ben de şimdi futbolcuyken e, özellikle evlenmeden önce ben çok iç, içki içen birisi değildim. Hayatımda hiç sigara içmedim. E, benim en büyük problemim erken yatmaydı. Ben uyumazdım. Uyuma problemim vardı benim çok. E, onu yenmek için birkaç, birkaç kere tedavi gördüm. E, başaramadım, beceremedim. Yurt dışında tek başıma yaşıyordum. Tek başına yaşıyordum.
Ne çocuk?
Bir tane temizlikçi bir ablamız gelirdi eve. Başka hiç kimse yoktu benim. Şimdi gitsem kendi fizyoterapistim yanımda olur. İşte iletişimle alakalı sorumlum yanımda olur. Ee, ne bileyim ahçım yanımda olur. O imkanlarım varsa o performansı ortaya çıkarmak dediğimiz şey zaten bu. Ben bunu birazcık evlendikten sonra öğrendim. Yani ama e, hepsinden de öte bazı meslekler var. Bence futbolculuk da böyle bir meslek. Bu mesleği sevmeden yapamazsınız. Ama öyle toplumdaki gibi ya biz de futbolu seviyoruz değil. Bu gerçekten yönetilmesi gereken, gerçekten içinde ciddi çilesi olan. Çünkü şöhretin getirmiş olduğu bedelin ötesinde de bir bedeni bir durum var burada. Ya ben mesela gittiğimde doktora geçen sene bana iyi ki sen futbolu bırakmışsın dedi. Ben kırkta bıraktım, iyi ki bırakmışsın <laughs> dedi ama kırkta dedim ya kırk bire kadar oynasak oralarda biraz ayıp olacaktı yani.
Neden?
Yani şimdi artık ister istemez vücuda belli bir şey veriyorsun, yük veriyorsun. Kendi genetik özelliklerin var. Ben annemden kalp damar hastası olma potansiyeline sahibim. Hmm. Babamdan yüksek tansiyon, işte şeker hastası olma potansiyeline sahibim. Yani e, baktığınızda ben bu mesleği çok sevdim. Futbolu çok sevdim. Yani e, Çok sevdiğim bir ablamla bunu üst üste söylüyorum. Sohbet ederken bana çok enteresan bir şey dedi. Ben bu hayatta en çok anne olmayı sevdim dedi. Ben de en çok futbolcu olmayı sevdim aslında. Futbolu çok sevdiğim için zaten bence üst düzeyde e, oynadım. Ama onun gerekliliğini yerine getirmediğinizde artık o size o karşılığı vermez. Ben haftanın beş günü saat onda yattım abi. otuz bir otuz iki yaşından sonra haftanın beş günü. Beni ondan sonra hiç kimse uyandırmadı. Sabah beş, beş buçuk, altıda uyandım. Antrenmanı yoksa takımın ekstra çalıştım. Antrenmanı varsa takımın kaldım. Herkes giderken ben dinlendim. Herkes yemeğini yerken ben yemedim. Herkes gece geç yerken dışarı çıkarken ben yemedim. Yani ben bunlardan vazgeçtiğim için belki kariyerim birçok oyuncuya göre daha uzun oldu.